Dostlar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Bugün sizlere bu çok soruluyor ve sürekli kurallar değişiyor. Burada Polonya'da ben ilk geldiğimde buraya mesela 2014 yılında 2012'de Erasmus'ta 2014'te geldiğimde burada herhangi bir bankaya gidip pasaportumla ne pesel numarası ne oturum kartı olmadan ikamet hiçbir şey sormadan banka hesabı açabiliyordum. Ama şu an durumlar değişti. Bu durumlar neden değişti? Onları anlatacağım. Ayrıca bunun arka planını bilirsek hem daha ihtiyatlı davranmış oluruz. Onun haricinde de buraya gelen yeni kişiler sonuçta hiçbir belgesi olmuyor, burada kaydı olmuyor. Nasıl banka hesabı açabilir? Banka hesabı neler için gerekli? <clears throat> Hangi bankalarda banka hesabı açabilir ve bu banka hesabı neden gerekli? Onların hakkında bilgi vereceğim. Dostlar, bir videonun değerli olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Takip edebilir, arkadaşım olabilirsiniz ve tüm sorularınızı bu videonun altına yazın, yorum olarak yazın sorularınızı. Ya da benim kaçırdığım ya da sizin daha iyi bildiğiniz bilgiler varsa ben hepsine cevaplandıracağım. İsterseniz başlayalım. Dostlar gelin ilk başta bir tarihinden başlayalım. Hani videonun başında dediğim üzere hani 2014'te ben ilk hesap açtığımda şeydi yani hani herhangi bir bankaya gidip direkt pasaportumu gösterip açabiliyordum. Ama şöyle bir şey var. Yabancılar, özellikle hani Polonya dışından farklı ırka sahip olan kişiler, bunlara Türkler de dahil. Hani genelleyeceğim genel olarak ama bu diyeceğim kesinlikle üstünüze almayın ama yapanlar var yani. Burada birçok kişi yabancı buraya geliyor, hesap açıyor, hesapta borçlarını ödemiyor, kredi çekiyor, kredilerini kapatmadan ülkelerine dönüyorlar. Ondan dolayı artık bankalar çok ihtiyatlı davranıyor ve bundan dolayı artık bankalar, çoğu banka yani %70'i falan diyeyim yani, artık buraya gelindiğinde oturma izni, pesel numarası, yani daha çok detaylı belgeler istiyorlar. Genel olarak hani bu istemelerindeki sebep buydu yani. Bu olaylardan kaynaklı maalesef ki. Ne kadar biz de tüm dünyadaki insanlar da düzgün yaşasa aslında böyle şeyleri yapmasalar bizim işlerimiz de zorlaşmayacak ama işte kendileri insanlar kendi çoluğuna çocuğuna düzgün bir yaşantı bırakacağını zannederken gelecek nesiller için, kendi çocukları için aslında kendi çocuklarını, geleceklerini de mahvediyorlar maalesef. Bunların acısını da bizler çekiyoruz. Neyse, peki o hesap numarası neden gerekli? Dostlar buraya geliyorsunuz. Siz sonuçta aileniz parayı olacak buraya ya da sonuçta hani biliyorsunuz burada kendi hesap kartlarınızı, Türkiye'deki hesap kartlarınızı kullanmanız hem komisyon hem de kuru düşük çevirdiğinden dolayı hani bir zarar. Burada hesap kartınızın olması iyi, kesinlikle önemli. Burada çalışıyorsanız zaten maaşınızın yatacağı bir hesap gerekiyor. Üçüncüsü, en önemlisi, oturum izninde burada siz başvururken para göstermeniz nasıl? Nasıl vizede siz Türkiye'de mesela Türk lirası hesabında belli bir para gösteriyorsanız burada da oturum iznine başvuruda sizin gidip Polonya'dan bankadan bir hesap açıp orada para göstermeniz lazım. Bunun için çok önemli.
Gelelim hangi bankalar? <clears throat> Dostlar, çünkü benim kendi tecrübelerim var. Buraya gelen benim birçok arkadaşlarım var şirketime, eski çalıştığım yerlere. Onlar soruyorlardı, ben yönlendiriyordum. Ama mesela grupları da kontrol ettim. Özellikle hangisi size kesin bir detaylı bir bilgi vereyim diye. Çok kişi diyor ki şu banka olur. Biri gidiyor diyor ki işte almadılar, işte pesel istediler, oturum izni istediler. Ama çocuk diyor ki daha 2 hafta önce ben gittim, benden hiçbir şey istemediler. Şimdi bu vereceğim bankalar hani %90 kabul ediyor ama bu insandan insana, oradaki çalışandan çalışana göre, inisiyatifine göre belki değişiyor olabilir. Onun için bir bankadaki o şubedeki insan yapmadıysa başka şubeye gidin. Hani deneyin, gerekirse duygu sömürüsü yapın. Deyin ki benim arkadaşım gelmiş buradan 2 hafta önce hesap açmış. Ondan herhangi bir şey istenmedi. Niye ben burada mağdurum, hiç banka açmıyor gibisinden. Hani belki argümanlar kullanırsanız işe yarar. <clears throat> Dostlar, Citibank biliyorsunuz özellikle buradaki şirketlerin kullandığı, daha çok hani şirketlerin, iş insanlarını kullandığı, daha çok iş adamlarını, şirket sahiplerine, şirketlere yönelik hani hizmetler sunan Citibank var. Biliyorsunuz alışveriş merkezinde her yerde var. Buraya da sembolünü koyacağım. Citibank'a normalde giderseniz benim arkadaşım geldi. Özellikle tüm bankalara gitti. Ben burada mesela ilk geldiğimde Bank PKO'dan açtım. Kırmızı beyaz simgesi olan. Mesela ben onu önerdim. Hani o ben pasaportla açtım, o da açar gibisinden ama o 2014 yılıydı. Neyse gitmiş. Açamamışlar. Sonra Citibank'a gitti. Citibank'ta direkt pasaportla anında açtılar dostlar. Bir, Citibank'ta hesap açabilirsiniz. Çok fazla umurunuzda değil hangi bankası olsun. Amaç benim hani oturma iznine başvurmak ya da maaşım yatacak şey diyorsanız herhangi bir banka hesabı. Citibank'ı tercih edebilirsiniz. Bu birinci seçenekti. Onun haricinde dostlar en kolay hesap açılan bankalardan biri de Millennium Bank. Buraya <clears throat> logosunu koyacağım. Millennium Bank'ta hani mesela bir Bank PKO kadar büyük bir banka değil. Bank PKO Polonya'nın en büyük. UniCredit tarafından belli hisseleri satın alınmıştı ve UniCredit çatısı altına girmişti. Yani hatırlıyorsunuz Yapı Kredi belli bir yıllar önce UniCredit Kredi tarafından belli bir kısmı satın alınmıştı. UniCredit bünyesine geldiğinden dolayı mesela Yapı Kredi hesabınızı burada Bank PKO ATM'lerinden para çektiğinizde komisyonsuz çekebiliyordunuz ama Yapı Kredi'den UniCredit Yapı Kredi hisselerini sattığından dolayı artık o işlemden kalktı. Millennium bir Bank PKO kadar çok büyük bir banka değil. Küçük bir banka. Kullananlar var mı? Var. Hani avantajları, dezavantajları ne bilemiyorum. İnternette yazarsanız zaten Google amcada, Translate, çeviri her şey var zaten. Onları kendiniz araştırabilirsiniz. Tüm bankaların avantajlarını, dezavantajlarını, işlem ücretleri bilmem ne ne kadar alıyorlar. Oradan kendiniz görebilirsiniz. Ama Millennium açıyor. Onun haricinde Santander açıyor. Santander'ı ben hiç kullandım mı? Sadece ben ilk burada ilk sıfır arabamı aldığımda herhalde Hyundai'den, Santander'dan kredi çekmiştik. Çünkü Hyundai'nin Santander'la anlaşması vardı. Neyse oranın faiz oranları çok yüksekti. Sonra benim maaşım yattı. Yıllardır kullandığım Bank PKO Bize daha düşük faizli teklif vermişti. Oradaki borcu biz şeye geçirmiştik. PKO'ya geçirmiştik. Yani Millennium, Santander bankaları açıyor deniliyor. Ama özellikle Millennium'da bir tartışma gördüm gruplarda, Facebook'ta. Hani bir kişi Millennium öneriyor. Adam diyor ki ben gittim açmadılar ama diyor ki o da yani 2 hafta önce ben gittim pasaportla açtılar. Hani ben bu işi anlamış değilim. Ama dediğim gibi yani bunlar genel olarak hani %70, %80 doğruluk payı var ama eğer hani herhangi bir bu bankaların iç hukukunda ne bileyim yönergelerinde herhangi bir şey değiştiyse onu bilemiyorum dostlar. Onun için kontrol edin. Onun haricinde BNP Paribas açıyor. Bununla ilgili çok yorumlar gördüm. Bunun teyidi yani kesin BNP Paribas açıyor dostlar. Oradan gidip kendiniz banka hesabı açabiliyorsunuz pasaportla. Onun haricinde Bank Polski diyorlar. Yani hatta birçok kişi de gördüm orada yazmışlar. Kendileri de açmışlar. Bank Polski direkt gidiyorsun pasaportunla, hiçbir şey gerek kalmadan bunlar açılıyor. <clears throat> Yalnız şeyi karıştıranlar var. Bank Polski ile PKO falan. Çünkü logoları farklı dostlar. Onun için orada şey olabiliyor. Bazen karışıklık olabiliyor. Peki şey avantajları dezavantajlarını nasıl derseniz, çünkü her bir banka bizdeki gibi mesela Ziraat Bankası tarıma yöneliktir. Mesela devletin bankasıdır. Ne bileyim İş Bankası daha çok iş tarafındadır. Yani her bir bankanın farklı portfolyolardaki farklı müşterilerine yönelik promosyonları veya bu hedefleri olmakta. Burada da aynı sistem yürüyor. Yani şöyle diyeyim, mesela yeni bankalar var mesela böyle özellikle mesela benim bankam Bank PKO o kadar eski bir banka ki Polonya'nın en eski köklü bankalarından biri, hatta PZU falan almıştı yani. Genellikle burada bankalara gittiğinizde çok çalışanlar yaşlıdır ve çok fazla İngilizce bilmiyorlardır. Onun için böyle daha yeni, daha böyle gençlere hitap eden bankalar var. İngilizce de çok konuşan bankalar var. Mesela ING biliyorsunuz uluslararası bir banka. Herhalde ING'den de pasaportsuz açılabiliyor. Hem de böyle hem kullanıcı dostu hem de rahatlıkla kullanabileceğiniz bankalar arasında ING var mesela. İngilizce olarak çok rahat arayabileceğiniz. Aslında tüm bankalarda var. Benim bankamda da internet bankacılığını İngilizce kullanabiliyorum, arayabiliyorum sürekli ama benim bankanın kötü yanı çok köklü. Gerçekten faiz oranları çok uygun mesela diğer bankalara göre. Kredi olsun ya da diğer seçeneklerde. Ama <clears throat> her bankanın da ATM'leri var. Banka şubeleri var her yerde. Onda da hiç problem yok. Ama benim bankama gittiğimde çok yaşlı insanlar var ve İngilizce bilme oranları çok düşük maalesef. Ondan dolayı bazen problem yaşayabiliyorum. Eşimle gidiyorum genel olarak ama ING, mBank var mesela. mBank'ı eşim yıllardır kullanıyor. Yani 15 yıldır falan. mBank çok yeni, gençlere hitap eden bir banka. Herkes kullanıyor o mBank'ı. Ama mBank'ta benim bildiğim pasaportla açılmıyor. Ama eğer burada PESEL'iniz şeyiniz varsa mBank kullanabilirsiniz. PKO kullanabilirsiniz. Bunları ben kullandım ve eşim kullandığım için kesinlikle öneririm. Hani biliyorsunuz biz mesela burada ev aldık Polonya'dan kredi çekip onu mBank'tan aldık.
Onunla ilgili hatta videom da var. İhtiyaç kredisi çekmiştik. Belli bir birikimimiz de vardı. Onu ekledik. Buradaki Türkiye'deki evimizi aldık. Böyle yazlık tipi diyeyim. Mesela orada ihtiyaç kredisi çektik. Tüm bankaları kontrol ettik ama mBank'ın şöyle bir güzelliği vardı. Belli bir tarihler arasında güzel bir avantaj sağlıyordu. Mesela biliyorsunuz kredi çekerken sizden dosya masrafı alırlar. Kağıt masrafı, ekstra komisyon. Dediler ki şu tarihler arasında kredi çekerseniz o masraf alınmayacak. Faizleri de karşılaştırdık. Faizler 3 aşağı 5 yukarı aynıydı. Hem de faizi hatta en uygun diyebilirim. Oradan o tarihler arasında o kredi çektik. En azından bir 5.000 10.000 zlotluk bir komisyonda o defter parası mı kağıt parası mı ne, onu vermek zorunda kalmadık. Hem genel olarak dostlar böyle video size hem neden bu ekstra belgeleri istiyorlar, tarihi ne, hangi bankalarda hani ekstra bu dokümanlar istenmiyor ve genel olaraktan kendi tecrübelerime dayanarak hani kısa vadeli ve uzun vadeli hangi bankaları seçebileceğinizi size açıklamak istedim. Dostlar bu videonun değerli olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalı takip etmeyi, yorumlarınızı bekliyorum. Onun haricinde sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Takip etmeyi unutmayın. Arkadaşım olabilirsiniz. Çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.